Türkiye'yi Bitcoin'le tanıştıran yeni neslin destekçisi BTC Türk MetaTalks'u sunar.
Herkese merhabalar. Metaverse konuşacağız ve baştan beri hep şunu söylüyoruz. Metaverse fiziki dünya ile dijital dünyanın bir araya geldiği nokta diyoruz. Bu nokta üzerinde 20 senedir çalıştığımı söylemiştim. Benim gibi uzunca senelerdir bu alanda çalışan, sadece icraatında değil standartlarının belirlenmesinde de çalışan bir konuğum var. Sevgili Ali, Ali Hantal, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Amerika ile Türkiye arası gidip geliyor Ali. O yüzden çok değerli vaktini bizle ayırdın. Çok teşekkürler.
Ne demek?
Şimdi biraz Ali'den bahset bize. Ben açılışta söyledim. Yani 20 senedir neredeyse sen bu işin içindesin. Metaverse 20 senedir yok ama aslında bütün parçaları 20 senedir içimizde, hayatımızda.
Aynen öyle.
Biraz kim olduğundan bahsedersen dinleyicilerimiz, izleyicilerimiz anlayacak.
Tabii. İlk önce çok teşekkürler nazik davetin için. Ben 1997'de Amerika'ya gittim ve orada master'ımı yaparken, burada Boğaziçi Üniversitesi'nden mezun oldum. Master MBA'mi yaparken Baltimore Üniversitesi'nde ilk girişimimizi gerçekleştirdik. O da mezun.com 2000 yılında hayata geçti ve Türkiye'de özellikle yurt dışında okumak isteyen gençlere yönelik bilgi veren bir portaldi. O günün 4. endüstriyel devrimin güzel örneklerinden biriydi, ilk örneklerinden biriydi ve kendimizi çok aslında şanslı buluyorum ki bu jenerasyon olarak bir başka devrimi de birlikte yaşayabiliyoruz. Evet. Daha önce yaşamış olduğumuz bir devrim olarak. O dönemlerde Amerika'da bulunduğum dönemlerde çok önce yıllarda hem AR, değişik AR deneyimleri handicamlerle yapılan hem de ilk VR gözlüklerini deneyimlemiştim. Gidip hem MIT'nin Media Lab'inde. Çok büyüktü ve o dönemlerden beri gelen aslında Web 1.0, sonra Web 2.0 oldu. Ne oldu Web 1.0'la ve 2.0'la? Biz kitlesel paylaşmaya başladık ve kolektif olarak zeki olduk. Yani sen bana review yaptın, hep konuştuğumuz konular seninle yayın dışında da. Ben sana review yaptım, sen benden gördün, başkası review yaptı. Böylece biz aslında bir tatile giderken bir web sitesine giderek, birbirimizin review'larını görerek, birbirimizin çektiği fotoğrafları görerek dünyada güzel bir yere evrildi bu Web 2.0. İşte tam bu dönemde ben VR Masters şirketini kurdum. Çünkü o sırada Oculus'u gözüme ilk defa taktım. Oculus'un DK1'ini daha Facebook satın almamıştı ve dünyada dedim ki burada yeni bir dünya başlıyor. VR ve AR dediğin gibi bu yıl 2014, yıllar önce Oculus'un çıktığı zaman ve o zamandan bu zamana da sonra ismimizi XR Masters olarak değiştirdik. Birçok konuda VR, AR çözümleri geliştirdik. Kesinlikle dediğin gibi yeni değil bunlar. Ve ondan sonra da son 3 yılda da birazdan bahsedeceğimiz gibi ben bir non-profit, yani kar amacı gütmeyen Open AR Cloud Derneği'nin üyesi oldum ve orada da çok aktif bir şekilde çalışmalarıma devam ediyorum.
Çok iyi. Yani gerçekten ben bugün biraz spontane gidecek.
Çünkü normalde farklı sektörlerde dönüşümü sağlayan liderlerle konuşuyorum. Teknolojiyi araç olarak kullananlarla. Bu defa kendim gibi birisiyle konuşuyor olacağım. O yüzden çok spontane gidecek. Ben de 20 sene önce belki daha da geçti bu alanlara girdiğimde işte e-business konuşuyorduk. Dönüşüm gerçekleşiyordu. O bir dijital bir müşteri oluşturdu kurumlar. Şimdi meta konuşuyoruz, metaverse konuşuyoruz, <clears throat> meta ekonomi konuşuyoruz. Şimdi kurumlar ve ortam ve platformlar oluşacak ki tüketici bunu bekleyecek. Biz aslında bir evrilmenin içindeyiz. Dediğim gibi biz iki devrimi de yaşadık 20 senenin içerisinde. Yaşıyoruz ve yaşayacağız. Biraz tehlikeli. Şimdi şu yüzden tehlikeli. Bugün söylediklerimiz kayıda geçiyor. Ve bu kayıda geçenler aslında fikir liderlerinin, kurumsal liderlerin düşüncelerini de belirliyor. O yüzden tehlikeli. O yüzden çok öngörü yapmaktansa olasılık paylaşmayı seviyoruz. Sen de ben de. Çünkü yepyeni bir alan. Çok alakasız yerlere gidebilir. Ve seninle alakalı kafamda kalan unsurlardan bir tanesi de Metaverse'ün tanımına birebir oturan unsur. Bu fiziki dünya ile dijital dünyanın kesişimi diyoruz. Dijitalleşen fiziki dünya diyoruz giderek Metaverse'e. Sen bunun üzerine çok kafa yordun. Biraz önce kullandın. Mesela AR diye bir kelime kullandın.
Evet.
Şimdi ben biliyorum ama belki tanımlarımız farklı olabilir. <laughs> AR'ı bir açar mısın? Ne demek? Augmented Reality, AR nedir?
Tabii bir VR, herkesin bildiği gözümüze gözlük taktığımızda, virtual reality, sanal gerçeklik, gözümüze gözlüğü taktığımızda bizi bu ortamdan uzaklaştıran, bambaşka bir ortama götüren, bu ortamla gerçek dünya ilişkimizi kesen sanal gerçeklik ortamı.
Sanal gerçeklik.
AR ise arttırılmış gerçeklik, yani gene gözlük takılabilir ki bunun ilk HoloLens 1'di. Microsoft tarafından geliştirildi bir karma gerçeklik gözlüğü. Sonra Magic Leap, şimdi Nreal, şimdi Apple'ın yeni gelecek gözlüğü. Bu tip gözlükler veya mobilde yaşanan gerçek dünyadan kopmadan gerçek dünya üzerinde bilgisayar tarafından geliştirilmiş ve sunulan içeriklerin görünmesi, yani hologramların hayatımıza eklenmesi gerçek dünya üzerinde, gerçek dünya ile ilişkili olarak diyebiliriz arttırılmış gerçeklik için.
Çok iyi. Burada işte senin biraz önce isminde söylediğin şirketi VR Masters'tan XR Masters'a götürdüğün noktada yeni bir kelime de var. Extended Reality.
Evet.
Yani aslında biz burada gerçeği biraz daha sınırlarını zorluyoruz, geliştiriyoruz, arttırıyoruz. İşte hologram dedin, benim işte vakti zamanında senin hikayene çok benziyor. İngiltere'de çok uluslu bir şirket için medya, eğlence, telekom sektörünü yönetirken ekosistemdeki bir şirketi görüp ben buna yatırımcı olacağım deyip girdiğim bir alan oldu.
Hatırlıyorum, onu da çok iyi. Ve çok da ileri görüşlü bir hareketti yani senin yaptığın o dönemde de.
Yani çünkü bir deli muamelesi gördüm uzun seneler.
Evet, görmüş olabilirsin ama çok doğru yaptığını görüyoruz.
<laughs> Ama şey çok netti yani biraz önce söylediğim ya işte kurumlar müşteri oluşturuyor, tüketici oluşturuyor. Yani dönüşümü yaratan, şimdi Meta ile de, Meta dönüşümle de Metaverse'ün oluşmasıyla da insanların beklentileri buna gidecek. O zaman meta ekonomi oluşacak.
Ve meta ekonomi oluşacak.
Milyarlardan bahsediyoruz. Sınırların olmadığı bir ekonomi, yani Türkiye'nin işte uzakta olması, yakında olmasından anlamı yok Amerika'dan ya da saat farkının olmasından anlamı yok. Hepimiz aynı saat diliminde olduğu gibi olacağız. Bu noktada ben şeyi görmüştüm mesela o 2014'lerde, 15'lerde sen ilk o Oculus gözlüğü kafana taktığın yıllarda bütün bu inovasyon lideri olan kurumların bunları deneyimlediğini, işte iletişimin ve etkileşimin immersive dediğimiz içine alan hale geldiğini, sadece o işte Web 1.0'daki içeriği tüketmek değil, içeriğin parçası olmak bile yetmediğini, içeriğin içinde olmak istediğini gördüm. Ve aslında bugün oturduğumuz noktada Metaverse bunun uç noktası. Bizim için çok uç noktası değil. <laughs> Kıs kıs gülüyoruz ama <laughs> işte gözlük teknolojisinin yerine gelmesi, telefon teknolojisinin yerine gelmesi, işte görüntü kartlarının, ekran kartlarının oluşması, 5G'nin geliyor olması, 4.5G'nin daha iyi noktada olması, senin benim konuştuğumuz ortamdan, bizim çemberimizin konuştuğu ortamdan şu anda ülkeyi yöneten tüm ülkelerdeki yönetici zümrelerin konuştuğu noktalara geldi. Burada önemli bir kritik bir eşik var. O eşiğin tam içindesin aslında. Herkes farklı telden çalıyor. Ülkeler, teknoloji şirketleri ülkeler kadar güçlü oldu. Belki çok fütüristik konuşacağım. Belli bir zaman dilimi sonra ülkelerin varlıkları kadar teknoloji şirketlerin hangileri tarafından yönetildikleri ya da biraz ağır olacak yönetildikleri ama hangileriyle daha yakın çalıştıkları gibi bir kavramlar oluştu. Bunlar arasındaki etkileşim nasıl olacak? Yeni çıkmazlar mı olacak? İşte kullandığınız telefona göre biz şarj aleti kullanamıyoruz. Temel sıkıntı bu.
Müthiş bir yerden girdin.
Yani prizler farklı. Yani biz iletişimden bahsederken, meta rüyalardan, meta vizyonlardan bahsederken bunların geçişi nasıl olacak?
Ya, o çok önemli bir noktaya. İnsanlık adına gelecek sivilizasyonumuzun nasıl oluşacağı ve bu oluşma noktasında daha Elon Musk'ın 2-3 gün evvel yaptığı açıklamayı da hatırlarsan, censorship, kontrol, sansürün olmaması konusunda bahsettiklerinden hatırlarsan dünyada surveillance kapitalizm denen, işte sensörlü kontrol kapitalizm denen bir yapıdan bahsediliyor.
Evet.
Teknodiktatörlük, bravo. Ve burada çok önemli bir probleme değindin. Metaverse aslında birer multiverse. Yani bunlar aynen kapalı bir bahçe, walled garden, kapalı bir bahçe gibi düşünelim.
Her şirketin kendi verse'ü var aslında. Kime gidersen.
Yani bugün dünyada Apple'ın App Store'u, çok güzel örnek verdin. Sen fişlerinden bahsediyorsun. Bir de App Store'dan bahsedelim. Apple'ın App Store ile Google'ın App Store'u arasında bakarsan Android'de, Android telefonla Apple App Store indiremiyorsun. Çünkü aralarında bir standartizasyon olmadığı gibi zaten cihazlar oraya ulaşamaz durumda bu iş inşa edildi. Fakat bu düşünsene HTML, veya URL gibi standartları olan, HTTP protokolü olan internetin, birbiriyle çalışabilen interoperable ve açık olan internetin başına gelseydi, düşün bugünkü insanlık ne kadar çok şey kaybetmiş olacaktı. Yani hatırlarsan ilk başta bizim interneti aldığımız firmanın istediği siteleri görebiliyor olsaydık sadece onun interneti veya işte başka bir firmanın sadece ondan internet alıyorsan onun istediklerini görseydin de bir web sitesi yaparak biz örnek alimurat.com deseydik biz buna HTML sitesine verdiğimiz zaman bir hosting sitesine koyduğumuz zaman server'a pardon HTTP protokolünde tüm dünya Windows, Microsoft, Windows, Apple hiç fark etmeden, Ubuntu fark etmeden veya hiçbir tarayıcı farkı olmadan Safari, Chrome, Explorer görebiliyoruz değil mi? App Store'da bu mümkün değil.
Değil.
İşte yeni sağlayamadık standartları, protokolleri genişletip orayı bütün insanlığın faydasına sunamadık.
Yani mobil dönüşümü sağlayamadık aslında.
Ve ne oldu? Windows gibi, Microsoft gibi bir dev biraz geç girdiği halde oyuna girdiği sebebiyle pardon biraz geç girdiği için o oyunu kazanamadı. Çıkmak zorunda kaldı.
Çıkmak zorunda kaldık.
Çünkü içinde yeteri kadar app'i olmayan, yeteri kadar uygulaması olmadı.
HP aynı şekilde denedi, olmadı.
Bu neyi gösteriyor? Bir devin bile giremediği hegemonya olan iki tane başka firmaya bir başka dev bile giremedi. Bu ne demek? Girişimcilik aslında bu noktada zarar görürdü eğer internette böyle olsaydı. Çünkü bugün bakıyoruz Türkiye'den dotcom'lar çıkıyor. Nasıl çıkıyor? Dotcom'lar çünkü kendini bir anda dünyaya yayabiliyor. İşte Metaverse ortamında iki tane teknolojiden konuşursak VR yani sanal gerçeklik tabanlı olan, bir de arttırılmış gerçeklik tabanlı yani gerçek dünyada senin de söylediğin gibi dijitalle gerçeğin buluştuğu alanda ise biz çok önemli kar amacı gütmeyen bir dernek olarak Open AR Cloud Association olarak Amerika'da kurulmuş, Almanya'da bir şubesi olan, çok yakında inşallah Türkiye'de de olacak olan bir kar amacı gütmeyen dernekle hedefimiz şuydu. Metaverse'ler arası, AR metaverse'ler yani gerçek dünya üzerinde olan metaverse'ler arasında bir AR içeriği buraya Google'ın verse'ünde yerleştiriyorsam ben bir kullanıcı olarak bunu bir standart haline, bu yer bilgisine ki buna geopose diyoruz yani coğrafi konumu bilgisini standart hale getirebilirsek o zaman Google'dan Facebook'a, Facebook'tan başka bir yere bu içeriği ben hiçbir efor sarf etmeden taşıyabilirim. Aslında bunu bir roaming'e benzetebiliriz. Yani sen Türk telefonunla gidip yurt dışında başka bir network'ü kullandığında ne oluyor? Aslında o network de bir standartizasyon da olduğu için o network'te sen konuşabiliyorsun. O sim kartı değiştirmesen bile. Fakat arkada o firmalar gene zaten bir Kendi içlerinde bir hesap, bir billing, bir hesaplaşma yapıyorlar.
Yapıyorlar.
Biz de
Kullanıcı için sadece parasını ödüyor. Aradaki detayı bilmiyor.
bilmiyor ve tüketici çok şey kazanıyor.
Kavgayı bilmiyor, iletişim nasıl kuruldu bilmiyor. <laughs>
Değil mi? Ama bu olmamış olsaydı ne kadar sıkıntı olacaktı? Düşünsene.
Beni müzikte profesyonelliğe taşıyan arkamdaki bu harika ekip. Profesyonelce kripto para satın almamı sağlayansa BTC Türk Pro. Siz de BTC Türk Pro'yu indirin, profesyonelce kripto para alıp satmaya başlayın.
Türkiye'yi Bitcoin'le tanıştıran yeni neslin destekçisi BTC Türk MetaTalks devam ediyor.
Telekom dünyasında her gittiğin yerde sim kart almak zorunda kalacaktın. Gene yapanlar var ama en azından bu yok. Dolayısıyla kısaca şöyle toparlamak gerekirse biz Open AR Cloud Derneği'nde bir GeoPose standardı üzerinde çalıştık. Dünyanın en büyük standart organizasyonlarından biri olan Open Geospatial Consortium ile ki OGC iki boyutlu haritalarda birçok standardı dünyaya yayan, kazandıran ve kabul eden, onaylayan organizasyon iki boyutlu haritalarda bugünkü hayatımıza kazandırdıkları hep öyle oldu. O OGC ile Open AR Cloud bir arada bir working group oluşturduk ve GeoPose standardı geçtiğimiz Ocak ayında 2 yıllık bir çalışma sonunda onaylandı.
Aa, çok güzel.
Bu sayede eğer Metaverse'ler, AR Metaverse'leri yani real world dünya üzerinde olan Metaverse'ler eğer bu GeoPose standardını uygularlarsa biz ve adapt buna sahip çıkarlarsa insanlık ve tüketiciler aslında birden fazla kapalı metaverse'lerde olmak yerine, multiverse'lerde olmak yerine bir bütün metaverse'te olma şansını en azından dediğin gibi arada geçiş yapabilme şansını yakalamış olacaklar. Bu da çok güzel birinci standart. Bunun gibi daha standartlar ve protokoller gerekiyor tabii ki.
Biraz daha şimdi biz anlattıklarım, ben de bir sürü hatta not aldım. İş fırsatı da yaratıyor kafamızda. Ama izleyici ve dinleyicilerimiz adına biraz daha örneklendirebilir misin? Yani biz zaten biliyoruz, harita hepimiz üzerinde uzlaşabileceği bir şey. Yani İstanbul'da Taksim Meydanı'nın, İzmir'de Karşıyaka'nın nerede olduğunu biliyoruz.
Evet.
Bunun üzerinde oradaydı değildi diye konuşamayız. Şimdi teknolojide konuşabiliyorsunuz, dijital bir şey.
Evet.
Şimdi bunun üzerine augment dediğimiz zaten o. Dijital bir içerik oluşturmak, coğrafi konum bence muhteşem bir başlangıç noktası. İnsanların reddedemeyeceği ve hemfikir olmakla yükümlü olduğu bir şey. Nokta. Evet. <laughs> Başlamışsınız. Harika. Üstüne bu dijital örtüyü örtüyoruz. Augmented reality örtüsünü, AR örtüsünü örtüyoruz ve diyorsun ki bu standartlar sayesinde siz Google Verse'ü de kullansanız, Apple Verse'ü de kullansanız, Meta'nın Metaverse'ünde, yani Facebook'un yeni ismi Meta, Metaverse'ü de kullansanız aralarında geçişler olacak.
Çok net anladım. Ama pratik birkaç örnekle teknoloji dünyasının tam göbeğinde olmayanların anlayacağı birkaç örnek verebilir misin? Bunun direkt tüketici ya da kurumsal avantajını.
Bunu iki yönde cevaplayacağım. İlk önce soruna bir örnekle başlayayım. Mesela biz dünyada Taksim Meydanı'nda bir noktaya burası Ali ile Murat'ın konuştuğu yere gider diyelim.
Çok popüler olur yalnız. Evet.
<laughs> Çok popüler olur, herkes oraya gider.
<laughs> Speaker Corner gibi.
<laughs> Böyle bir tabela koyduğumuzu düşünelim. Bunu Google'ın Verse'ünde yerleştirdiğimizi düşünelim ve orada artık AR mobil uygulaması veya gözlü, ileri gidelim, gözlüğü olan biri döndüğünde orada Google Verse'te bu tabelayı görüyor. Doğru, tam anlamıyla bize doğru gösteriyor. Bu sadece Google Verse'tekiler görüyor. Apple Verse'e girenler onu orada görmüyor. Senle ben onu oraya da yerleştirmek için aynı eforu sarf edeceğiz. Gideceğiz, o içeriği bu sefer Apple'ın sitesine ve database'ine koyacağız. İçerik database'ine, içerik server'ına.
Kendi standartlarına uymaya çalışacağız.
Kendi o farklıysa, aynen farklıysa dosya tipi onu ona uyarlayacağız.
İnovasyon zamanımızdan çalacağız.
Aynen şu anda App Store'larda yaptığımız gibi. Sonra o orada çalıştığını gördükten sonra gideceğiz. Apple'ın Verse'ünde aynı yere koymaya çalışacağız. Muhtemelen aynı yere de birazcık sağına soluna koyacağız. Hatırlamayacağız tam nereye koyduğumuzu.
Senden önce birisi başka bir şey koymuş olabilecek çünkü.
Orada bir de başka biri bu sırada koymuş da olabilecek. Çok haklısın. Ne oldu? Bunlardan bir tane de olmayacak. Şimdi 10 tane, 20 tane olduğunu düşün. Biz aslında dünyada, dünyaya açık olması gereken ve herkesin her an kullanabilmesi gereken bir tabakaya, ki bu Ali Murat tabakası da olabilir. Başkası bir şey koymamış da olabilir. Yani biz aslında Ali Murat diye bir tabaka açtık. Bir web sitesi gibi düşün. Çünkü layer by layer, tabaka tabaka örteceğiz dünyayı. Ve insanlar Ali Murat tabakasını gördüğünde artık orası bizim. Dolayısıyla başka bir kişi bir şey koymuş olamaz. Ama 10 tane Ali Murat tabakası yaratmak zorunda kalacağız. Bu tüketiciler için şöyle kötü olacağı gibi developerlar ve şirketler için de çok kötü olacak. Çünkü maliyet artacak. Maliyet arttığında da sonuçta tüketiciler maliyeti absorb eden, maliyeti hisseden gene market ve pazardaki, piyasadaki tüketiciler olacak. Bu birinci kısımda anlatmaya çalıştığım şey standartlardı. Şimdi bir de çok önemli bir konu daha var. <clears throat> Bu da dünya üzerinde mekansal hesaplama denen, yani spatial computing denen bu yeni tabakanın dünya üzerinde nasıl işlediğini çok kısa bir örnekle anlatayım. Bir GPS ile aslında biz cihazın yerini bilebiliyoruz, değil mi?
Evet.
Ama en az 10 metre sapmalı, hava kötüyse 100 metre sapmalı. Bir GPS ile cihazın yönünü ise bilemiyoruz. Nereye baktığını. Yani dünya üzerindeki gerçek oryantasyonu ve yönünü bilemiyoruz. Yerden yüksekliğini de bilemiyoruz.
Tabii X, Y, Z'nin hep bütün ayaklarını kapsayamıyoruz biz. Tabii.
Kapsayamıyoruz. Bu da şu anda dünya üzerinde aslında paylaşılır bir AR deneyimini <clears throat> imkansızlaştırıyor. Mesela Pokemon Go ne yaptı?
Aslında paylaşılabilir bir AR değildi o. Hiçbir cisim de, obje de aynı yerde aynı anda bulunamıyor. O yüzden büyük bir dahiyane buluşla dediler ki bu objeyi sakladık örneğin. Ve bu sakladık objesi dedikleri için sen baktığında hiç oyunlaştırdılar.
Oyunlaştırdılar aslında.
Sen baktığında aynı yerde görmüyorsun. Ben baktığımda aynı yerde görmüyorum. Telefonumu açıp kapatayım. Ben o aynı gördüğümü de orada görmüyorum. Dolayısıyla böyle bir oyunu aslında biz ne yaptık? Yaşayamıyoruz şu anda. Bunun için yeni bir teknoloji gelişti. O da AR bulutu. AR bulutu teknolojisi bugün bütün büyük firmalarda bunu kullanıyor. Etrafın bir dijital ikizini çıkartmak üzere taranıyor etraf. Bir nokta bulutu dijital ikizi çıkıyor ve bu nokta bulutlarına çekilmiş olan fotoğraflar saptanıp bulutta saklanıyor. Sonra bir cihaz gelip neredeyim ben diye bulmak istediğinde sen sadece AR deneyimini başlat diyorsun ama cihaz aslında bir resimle, resmi göndererek daha önce bulunduğu çekilmiş olan resimdeki eşini bulup
Object Library'e bakıyor ve
dünya üzerinde sana bir bilgi geliyor. Geopose. Nereye bakıyor? Yerden yüksekliğine çok hassas bir şekilde. İşte bunu yaptığımız anda buna Visual Positioning System, yani görsel pozisyonlama sistemi, ortam tanıma sistemi deniyor. Bu sistem pahalı bir sistem olduğu için asıl gereken insanlık için ve Open AR Cloud olarak yapmak istediğimiz de işte bu VPS sisteme sahip olamayan girişimcilerin illa kapalı bahçelere mahkum olması yerine açık kaynak kodla tüm dünyaya bu VPS denen, yani görselleyerek, görüntüyle yerini tespit etme altyapısını dünyaya açık kaynak kodla hediye etmek istiyoruz. Ve bu bağlamda Ankara'da test şehri oldu Open AR Cloud'un, Türkiye'de üniversiteler oldu, Amerika'da George Mason'dan sonra MIT'deydim geçen hafta, MIT, üniversite, Stanford, böyle çok büyük üniversiteler kampüslerini test yatağı, yani test bed haline getirerek bu açık kaynak kodu desteklemeye başladılar.
şimdi biraz daha işi ben hiç teknoloji bilmeyen biri seviyesine indirmek istiyorum.
Evet, biraz çok teknolojiye geçtim.
Yo yo, çok güzel yere gittin. Aslında vizyonu bilmek için bu detay çok önemli.
Türkiye'yi Bitcoin'le tanıştıran yeni neslin destekçisi BTC Türk, MetaTalks'u sundu.